Fatih Güler kimdir? Fatih Güler, bir Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında doğdu. O yıldan itibaren bazı nedenlerden dolayı tek başına yürüyemeyen, hiç konuşamayan spastik engelli birey oldu. iki bin altı senesinde şiir kitabı çıktı. iki bin sekiz yılında iki şiir kitabı çıktı. İki kitabı da hem hayra bağışladı, hem de çevresine dağıttı. Festivalde ilçenin en iyi edebiyatçısı seçildi. Canlı T V programlarına katıldı. Şiirleri bestelendi. Cezire T V'de belgeseli yayınlandı. Ulusal gazeteler, televizyonlar, dergiler, yazarların köşe yazılarında, T R T radyo ve internet radyolarında çıktı. Şiir yarışmalarına katılıp üçüncülük ödülü ve teşekkür belgesi aldı. Kendisine şiirler yazıldı. Şiir yazanlarla şiir düetleri yazdı. Köşe yazarlığı yaptı. T V programlarında yapımcılık, süpervizörlük yaptı ve Tek Rumeli T V'de reklam departmanı yapıyor. İlköğretime konferans verdi. Şiirleri seslendirip videolar yapıldı. Engelli bireyler hakkında proje hazırladı ve devam ediyor. Kısa film ve tiyatro yazdı. Projeler, şiirler, özlü sözler yazdı ve devam ediyor. Türkiye İttifakı Partisi, Antalya İl Başkan Yardımcılığına getirildi. Fatih Neylersin Dostlar.
Her şey yalan Elif.
Şiir.
Benim hayatımdaki her şey yalan.
Burak Coşkun. Ecel mi sanki bu sevdanın adı?
Tek gerçek sensin.
Lambada varsın titremesin alev. İnsan sevmeyi sevsin yeter. Fatih neylesin a dostlar. İster gecenin dörtünde kalk. İster dört şekerle iç çayı. İster aynı gün. Yaşa dört mevsimi. Elif dört değil. İnan beş harf. Biri fazla sanma. Sevdanın yükü ağır. Hele bir sevde. Gör Anya'yı Konya'yı. Fatih neylersin dostlar. Şiir. Burak Coşkun.
Ya Fatih, imkanımız olsaydı keşke seni burada konuk edebilseydik.
Şöyle çok az bir fon alalım.
İşte kısmet vallahi.
İşte bir şey kısmet. Fatih Güler sana geliyor. Umarım e, layıkıyla okurum. Çok fazla şiir okumayı beceremem ama olsun. Çünkü bizler engelliyiz. Siz aşıklar evlenirken biz garipler söyleyemez aşkımızı çekinerek. Çünkü bizler özürlüyüz.
Çünkü bizler engelliyiz. Okumuşlar diplomayı. Biz cahiller yaşamımızı doldururuz kitaplara. Çünkü bizler engelliyiz. Yarınların kapısının anahtarı elinizde. Umudu açar mısınız? Çünkü bizler sakatız da. Uyumaya evlat, kalk hadi. Dünyanın şanslı kulusun. Bütün kesimde mutlak var. Şerefsiz, şerefli, cahil. Fatih Güler.
Şu anki konuğumdu Fatih Güler. Kendisi şair, yazar, senarist, gerçekten çok donanımlı biri. Ve ben e, kendisiyle internet ortamında e, tanıştım. Bana e, yazdı e, ve konuk olarak onu ağırlamak istediğimi kendisine söylediğimde beni reddetmedi. Sağ olsun e, stüdyomuza kadar geldi. E, yazışarak anlaşıyoruz kendisiyle. Şimdi e, kendisini tanıyacağız. Aynı zamanda e, bunu da geçiştirmek istemem. Biliyorsunuz ki bugün e, on on altı Mayıs Sakatlar Haftası ve on dört Mayıs yani bugün Ruhsal ve Zeka Özürler Günü. E, konuğuma şimdi sizlerle tanıştırmak istiyorum. E, kendisiyle tanışınca ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çok değerli bir insan. E, beyni çok güzel bir insan. Hoş geldin sevgili Fatih Güler. Şimdi e, gruba ekleyin ve Fatih'e mesajlarınızı yollayın. Çünkü e, Fatih'in gerçekten e, beyni ve aklı güzel bir insan. E, çok iyi düşünen, e, çok iyi detaylandırıp yazabilen bir insan. E, insanı rahatlatan ve insana destek olan bir insan aynı zamanda.
Evet.
E, şimdi Fatih'le ilgili sohbet ederken tabii ki yarım kalmıştı konumuz. Ben devam etmek istiyorum.
Tabii siz sorun, ben sorun.
Ee, hı hı. Şimdi Fatih'in ödüllerinden birazcık bahsetmek istiyorum ama onlara gelmeden önce nasıl başladı bu yazma aşkı? Yani şiir yazma aşkı nasıl başladı Fatih'te?
Fatih iki bin yılında başladı.
Hı hı.
Engel tanımayan şair, yazar, düşünür Fatih Güler birazdan.
Sizin için haftanın tam da ortası. Umarım iyi geçiyordur haftanız. Ee, bugün yine çok değerli bir konuğum var. Fatih Güler. Kendisini daha önce de tanıyorsunuz. Biliyorsunuz ki daha önce de programıma konuk olmuştu. Ee, burada onun şiirlerinden ve ödüllerinden bahsetmiştik. Ama e, maalesef Soma faciasıyla aynı güne denk geldiği için çok kısa sohbet edebilmiştik. Ee, bunun için de kendisine söz vermiştim. E, tekrar e, konuğum olur musun diye. O da evet olurum demişti. Ve ben de bugün sözümü yerine getiriyorum. Tekrar kendisini konuk ediyorum efendim. Hoş geldin sevgili Fatih. Hoş bulduk. Biz onunla anlaşıyoruz. Biz onunla Facebook'tan yazışarak anlaşıyoruz. Çünkü biliyorsunuz kendisi e, konuşmuyor. Sadece yazabiliyor bilgisayardan. Ve e, bugün de ben konuşacağım sadece. İş bana düşüyor. Neyse tekrar hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Fatih'ciğim, bugün bütün yük, bütün iş bende, değil mi? Efendim şimdi yeni konuklarımızla birlikteyiz. Ee, yeni konuklarımızın bir tanesini zaten tanıyorsunuz. Geçen yılki yayın dönemimizden Fatih Güler bizle birlikte. Bu yıl aynı zamanda benim programımın yapımcılığını da yapıyor kendisi, sağ olsun. Çok teşekkür ederim
وأشكركم على هذه الزيارة. أوجه تحية حارة مع المحبة والاحترام لجميع أخوتي في الإنسانية في العالم العربي. بهذه الكلمات رحب بنا فاتح، ثم كتب لنا قائلا: المستحيل هو أن يهرب إنسان من قدر سيصيبه لينجو أو ليغير الحكم.
Elimde bir teşekkür mektubu, mektubu var efendim. Hepimize yazılmış. Sayın Başkan, değerli konuk ve dernek çalışanları. Bir iki dakikanızı alacağım. Öncelikle T V kanalımız olmadığı, engelli T V programları kısıtlı yapıldığı, sanat alanında ve siyaset arenasında fazla yer almayan, genelde toplumun dışladıkları, öz ailesinden başka hiçbir sorunlarıyla ilgilenmedikleri bir engelli olarak derneğinizin bu özverili yaklaşımı takdire şayan olduğundan beyin, duygu ve yürekleri engelli olmayanları kutlamak ve teşekkür etmek istiyorum. Tüm engelliler adına.
Bütün siyasi partilere ve partililere de iyi bir ilham kaynağı olur bu bakış açınız ve yaklaşımınız. Herkese saygılar. Şair, yazar, senarist ve yapımcı Fatih Güler efendim. Evet, onu tanımlamak tek kelimeyle yetmiyor. Az önce saydığım birkaç kelimeye de sığmıyor efendim. Onun o güzel gönlü, o güzel yüreği, başarıları sınırsız. Şimdi az önce kendisiyle de tanıştık ve siz de tanışıyorsunuz. Kocaman alkışlarınızla lütfen. Şuraya hemen bir hanım olsun istiyorum. Hanım eliyle bir ikramda bulunalım istiyorum. O nedenle Kadın Kolları Başkanımız Bilge Sağ hanımefendiyi buraya davet ediyorum. Sayın Azem Köken'i buraya davet ediyorum. Sayın Yusuf Kamil Kolcu'yu buraya davet ediyorum efendim. Evet, Fatih Bey efendim bir hanım elinden çiçek takdim edelim istedik Sayın Başkanım.
Ee, ben Fatih Bey'le e, tanışmam bugün oldu. Biraz da kendimden utandım. Yüreğine sağlık, kalemine sağlık, sizin de yüreğinize sağlık. Ben izninizle e, üstadım diyeyim artık. Şairler öyle söylerler. E, ellerinden öpmek isterim büyüğüm olarak. Ağzınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık Fatih Bey. Çok teşekkürler bizi bu dizelerle tanıştırdığınız için. Tekrar ediyorum, yüreğinize sağlık. Hepinize de iyi akşamlar diliyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz başkanım. Evet, bir çiçeğe, bir güle, bir efendim çiğ tanesine küçücük bir ikram.
O zaman şöyle değerli Fatih Güler kardeşimizin güzel bir gönderdiği şiir vardı.
Evet.
Karşılıklı okuyacağımız.
Hı hı.
İstersen onu seslendirelim.
Karşılığı bunu yan yana okuyacağız çünkü bakmak zorundayım burada. <laughs> Yani karşılıklı yapamıyorum Fatih, ezberlemem gerekiyordu.
Tamam işte yani okuyacağız <laughs> sonuçta.
Maşallah o da bayağı bir uzun.
Haydi bakalım o zaman onu seslendirelim.
Bu da Fatih'imize gelsin. Bir fon müziği alırız değil mi böyle? Ben sonra heyecanlanırım çünkü fon müziği.
Sonra heyecanlanır.
Ya herhangi bir şey, her rap fark etmiyor. Böyle bir şeyler yapılıyor altta.
Sessiz gemi. Burası sakin liman. Ben ise özgürlüğümü kocaman okyanusa bırakmış kaptan. Bu limandan kimler geçti? Bu limana çok yolcular geldi.
O limanda ben bekledim. Bazen üşüdüm, bazen aç kaldım. Bazen okyanus gözyaşlarını içti. Ama ben seni beklemekten boğulmadım aşk dalgasında.
Rüzgarda uçuşan saçlarım yüzüme çarparken, gitmiş, bitmiş olmanın pişmanlığıyla ağlarken, neden bırakıp gittin ardına bile bakmadan?
Simsiyahtı gök, yalnızdı gece. Ağlıyordu bulut toprağa, çaresizliğimin akşamında.
Gitmek zorundaydım. Çünkü bilirsin keşkeleri sevmem. Eğer kalırsam birçok şeyden vazgeçecektim. Ama ben gidiyorum. Belki de bir daha seni görememenin sonsuzluğuna.
Ayrılık faslı yaklaştıkça bir saniye düşünme. Bir dakika bekleme ve bir saat ağlama. Ayrılık trenini kaçırma. Çünkü bir daha durmayacak pişmanlık istasyonunda.
Peki bir şansımız yok mu? Olmayacak mı? Olmaz mı? Hayır, hayır olmalı. Ama ya olmazsa? Ya ne yaparım sensiz? Bedenim sen olmadan nasıl gider orta yatağa? Her gece yastığım şahittir akıttığım gözyaşlarına.
Niçin bu güvensizlik? Yaşadığın ve yaşattığın elem. Gönül kumandası yüreğinde değil mi gölgeli meşhuru gözünde oynatacak? Hey gönül verdiğim güzel. Şimdi ne bu korku, nedir telaşın? Hey ömrümü, ömrüm adadığım güzel.
Ömrüm senindir. Sonsuzluğun kapısında. Ama sen geri döndüğünde ben çok uzaklarda olacağım sevgilim. Ben çok uzaklarda olacağım. Çok uzaklarda olacağım. Çok uzaklarda olacağım.
Fatih'e saygılar buradan. Fatih Güler.
Fatih Güler ve Ebru'ya sonsuz sevgiler, saygılar gönderiyorum.
Ebru. Bilemedim kıymetini.
Not ettik diye yazmış. Bir diğer e, mesaj Fatih Bey'den, bu hayatta her şeyi not ettik ama sadece not ettik diye yazmış. O da bir eleştirel mesaj. E,